Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Doğanın bize sunduğu limon başlı başına bir şifa kaynağı. Evet, bunu artık hepimiz biliyoruz. Peki ama çöpe attığımız limon kabuklarındaki mucizeyi hepimiz biliyor muyuz? Aslında hep söylenen ama dikkate almadığımız vitamini kabuğunda diye boşuna denmemiş. Çünkü limon kabuğunun içerisindeki vitaminler limon suyundan kat kat daha zengindir. İçeriğindeki kalsiyum ve vitaminler kemik hastalıklarını önler, kansere karşı savaşır, kolesterolü düşürür ve en önemlisi diz ve eklem ağrılarını rahatlatır. Eğer diz ağrılarınız varsa limon kabuğu mucizesi sayesinde ağrılarınızdan kurtulabilirsiniz. Bunun için yapmamız gereken ise şöyle. İki büyük limonun kabuklarını bir kavanoza yerleştirin ve üzerine çıkacak kadar sızma zeytinyağı ilave edin. Kavanozu sıkıca kapatın ve karışımı serin ve güneş görmeyen bir yerde iki hafta bekletin. İki hafta geçtikten sonra gece yatmadan önce ağrı olan yere bu karışımla masaj yapın ve bir bandajla bağlayıp en az iki saat bu şekilde bırakın. Bu şekilde uyuyabilirsiniz de. Ağrı geçene kadar, rahatlayana kadar her gün uygulayabilirsiniz. Eğer alerjik bir bünyeniz varsa ilk olarak el bileğinizde denemekte fayda var. Bu arada doktora gittiyseniz ve ilaç kullanıyorsanız aman ha ihmal etmeden ilaçlara da devam ediyorsunuz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.